Merhabalar. Bugün sizlere hem sütlü hem de meyveli çok güzel bir tatlı tarifi paylaşmak istiyorum. Umarım sizlerin de çok hoşuna gidecek. Bunun için öncelikle meyvelerimi ben kabuklarını soymuştum. Elmalarım vardı. Onların kabuklarını soydum. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. İsterseniz de böyle benim gibi küp küp doğrayabilirsiniz. Hadi başlayalım bu güzel tatlıyı yapmaya. Elmalarımı minik minik doğruyorum. Siz dersiniz ki Nihal benim doğramak zoruma gider. Ben rendelesem olmaz mı? O da olur. Hangisi kolayınıza giderse. Evet, beş tane elmam vardı. Ben bu beş tane elmayı güzelce minik minik doğradım. Dikdörtgen borcamıma güzelce şöyle bir kaşık yardımıyla bastırıyorum. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. Üzerine iri iri cevizim vardı. İri çekilmiş ceviz veya iri doğranmış ceviz. Yani böyle yediğiniz zaman ağzınıza dişinize gelecek şekilde cevizleriniz olsun. O lezzeti hissedin. Şimdi güzelce elmalarımı yerleştirdikten sonra güzelce cevizlerimi borcama yerleştiriyorum. Elmalarımızla cevizlerimizi güzelce borcama sıraladık, dizdik. Şimdi buradaki muhallebi işlemimizi yapalım. Burada bir litre sütüm var. Bir su bardağından iki parmak eksik şekerim var. Eğer siz tatlı seviyorsanız bu şeker miktarını bir su bardağı miktarını çoğaltın, artırın. üç yumurta sarım, üç yumurta akım var. Bunları ayrı ayrı kullanacağız. dört yemek kaşığı unum var. Bir fincan da ayrıyeten şekerim var. Hadi başlayalım. Öncelikle yumurta sarımı tencereme alıyorum. Bir su bardağından iki parmak eksik şekerimi de ekliyorum. Şöyle bir çırpıcı yardımıyla güzelce şöyle yumurta sarılarıyla şekeri çırpıyorum. Biraz süt ilave ediyorum. Unu da ilave ediyorum. Çözündüğünden emin olduktan sonra sütünüzü tamamını ekleyebilirsiniz. Sürekli karıştırarak muhallebi kıvamında pişiriyorum. Muhallebi kıvamında pişirdim. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi bu muhallebiyi güzelce elmalarımın üzerine yerleştireceğim.
Şimdi elmalarımızı güzelce sıraladık. Üzerine cevizini attık. Üzerine muhallebisini güzelce yerleştirdik. Şimdi de yumurta akına geldi sıra. Yumurta akını şeker ve vanilya ile güzelce tıraş köpüğü kıvamına gelene kadar çırpacağım. üç yumurta akımı karıştırma kabıma hemen alıyorum. Bu sırada fırınınızı açın, ısına dursun. Vanilyasını da ekliyorum. Şimdi yavaş yavaş şekerini ilave ederek çırpmaya devam edeceğim. Çırptım. Tıraş köpüğü kıvamına geldi. Şimdi bu yumurta akını güzelce bu muhallebi üzerine güzelce yerleştireceğim. Elmalı sütlü tatlımı öncelikle sıcak fırında yüz seksen santigrat derecede pişirmeye başladım. on beş yirmi dakika böyle üzeri kızarmaya başlayana kadar yüz seksende pişmeye devam etti. Üzeri kızarmaya başladıktan sonra fırının derecesini yüz altmışa getirdim. Ve iç kısmı da pişsin diyerek ve yarım saat kadar da yüz altmış derecede pişirdim. Siz de kendi fırınıza göre böyle ayarlamalar yapabilirsiniz. Baktınız hiç üzeri kızarmıyor. yüz seksende pişirmeye devam edebilirsiniz. Biraz soğusun, kendine gelsin, sonra sizlerle paylaşacağım inşallah. Evet, bir gece buzdolabında bekledi. Bakalım nasıl oldu sütlü tatlımız. Şöyle ucundan ben bir dilimleyeyim bakalım. Böyle göründüğüne bakmayın, efsane bir lezzettir. İlk gördüğümde ben de beğenmemiştim. Acaba tadı nasıl diye sıradan bir şey düşünmüştüm ama gerçekten kayda değer bir tatlı. Tarif defterinizde olması gereken bir tatlı bence. Mutlaka deneyin derim. Evet. Şimdi diyorsunuz ki Nihal, bunun tadı nasıl? İnanın şahane. Hiç böyle gözüktüğüne bakmayın. Çok hoşunuza gidecek bir tatlı. Bu tatlıyı ilk Belgin ablanın gün sofrasında tatmıştım. İlk önce tabii görüntü açısından çok cezbetmedi beni ve küçük bir parça aldım. Ama lezzetine bakınca emin olun ikinci parçayı da yedim ve çok lezzetliydi. Hatta dedim ki bu tatlının tadına mutlaka bakın, çok lezzetli diyerek herkese tavsiye etmiştim.
Şimdi sizlere tavsiye ediyorum. Kesinlikle deneyin. Böyle gözüktüğüne bakmayın. Lezzeti şahanedir. Hatta e, Belgin abla o gün için farklı meyveler de koymuş. İncir koymuş mesela, kayısı koymuş. Ama ben orijinal tarifle yaptım. Sadece elma kullandım. Tabii siz zevkinize göre isterseniz farklı meyveler koyabilirsiniz. Bir bakalım değil mi tadına? Bakalım benimki nasıl olmuş. İlk yaptığımda olmamıştı. Tam e, pişirmediğim için tam e, o tarife uygun olmamıştı. O yüzden bu ikinci deneme. Bu sefer kesin oldu ama. Bakın görüntü açısından da. Tabii ki kesinlikle harika. Deneyin. Çok da hafif ayrıca. Deneyin, çok seveceksiniz. Ayrıca hani isterseniz dediğim gibi incir kullanabilirsiniz, kayısı kullanabilirsiniz. Çok yakışacaktır. Deneyin derim. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.